Efendim İbrahim bin Edhem Hazretleri var. Kendisi padişahın oğlu, şehzade, fakat şehzadeliği bırakıp dervişliği seçmiş bir kimse. Bir gün Kudüs-ü Şerif'e gitmiş, Beyt-i Makdis'e, yani Mescid-i Aksa'da efendim ibadet ediyor. Gece kalıp orada ibadet etmek istiyor. Fakat bekçiler de bırakmıyorlar. Onun için hasırların arasına gizlenmiştim diyor. Gece yarısı başlarında yaşlı ihtiyar bir zat, onunla beraber otuz dokuz kişi de ardında kırk kişi Mescid-i Aksa'ya girdi. Beytül Makdis'e girdi efendim ve konuşmaya başladılar. O ihtiyar zat dedi ki buralarda dedi bir yabancı var. Efendime söyleyeyim bir yabancı kokusu alıyorum, bir insan kokusu alıyorum. Efendim o kırk gündür yaptığı ibadetlerden tat, lezzet maalesef alamıyor diyor. Böyle deyince o ihtiyar İbrahim bin Edhem o saklandığı hasırların arasından çıkıyor. kırk gündür o ibadetlerinden lezzet, tat alamayan benim diyor. Peki neden tat alamıyorum diyor, ihtiyara soruyor. İhtiyar diyor ki ya İbrahim, sen diyor Basra'dayken hurma alıyordun bir hurma tezgahından. Fakat hurmayı alırken yere düşmüş bir hurma gördün. O hurmayı kendi paketinden düştüğünü zannettin. O hurmayı da aldın ve yedin. Yani başkasının malını yedin. Bir hurmaya başkasının malını yedin. İşte başkasının malını efendime söyleyeyim kendinin olmayan o hurmayı yediğin için sen ibadetlerinden lezzet alamıyorsun diyor. Ve inanın İbrahim bin Edhem Hazretleri çok pişman oluyor. Yayan yürüye yürüye Basra'ya gidiyor. Basra nere, Kudüs nere? Yani aralarında bayağı bir mesafe var. Günlerce süren yolculuktan sonra Basra'da araya taraya o hurma satıcısını buluyor ve ondan helallik alıyor. Ondan sonra efendim yaptığı ibadetlerden lezzet almaya, haz duymaya başlıyor. Ya yediği insana tesir eder, yediği lokma insana tesir eder. Helal lokma yer ise yaptığı ibadet kolay olur. Yaptığı ibadetten zevk duyar efendim.